Sterling Musa iki yıldır şey iki gündür dış basında çıkıyor. Galatasaray iki tane yabancı kanat transferi yapacak Musa. Bir sağ kanat, bir sol kanat transferi yapacak. Zaha da kesinlikle e, Galatasaray'da düşünülmüyor. Aman aman pü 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 pü. Okan Hoca'ya söyledikleri aman anda Okan Hoca böyle yapıyordur. Yani Zaha'yı istemiyor Okan Hoca. Zaniolo'nun durumu belirsiz. Onu söyleyeyim. Zaniolo'nun takıma dönmesi bütün planları değiştirebilir. Onu belirtelim. Ama Galatasaray sağ kanat alıyor. Bu arada Musa, geçen gün Leroy Sané'nin maçını izledim. Bayern Münih, Saint Pauli, Saint Pauli Bayern Münih maçı. Gol mü attı, asist mi yaptı? Şimdi hatırlayamıyorum. Çok iyi oynadı. Gol attı galiba. Çok iyi oynadı. Yani Leroy Sané bak müthiş olur. Leroy Sané. Iñaki Williams da gündemde. Ha, Raheem Sterling meselesi ne? Sordum arkadaşlar. Menajeri Galatasaray'a önermiş. Chelsea'de iyi bir sezon geçirmiyor Musa.
Hı hı.
Chelsea'de sıkıntı da. Sezon sonunda sözleşmesi
Orayı anladık canım. İyi bir sezon geçirse bize gelme <laughs> için menajerler önermezdi.
iyi bir sezon geçirmeye gelmez Musa. Herkes Osimhen gibi takım bulamadığı için bilmem ne falan filan olmaz yani.
Evet.
Yedek kaldığı için Arsenal'de mutsuz olan yıldız futbolcu Chelsea'de kadrosunda düşünmüyor.
Bak,
Galatasaray Sterling'i uygun maliyetle transfer etmeyi planlıyor. Güncel piyasa değeri on beş, on beş milyon euro. Ee, bu sezon Arsenal formasıyla yirmi üç maçta forma giydi. bir gol dört asistlik bir performansı var. Yani prime döneminde değil. Öyle büyük bir sakatlığı yok Musa. Sakatlık problemi yok. Sağ kanatta oynuyor. Ee, şurada otuz bir Mayıs iki bin yirmi beşte sözleşmesi bitiyor. Chelsea'ye geri dönecek yani. Kiralık. Esas pozisyonu sağ kanat ama santrafor ve solda da oynayabiliyor. Sağ ayaklı bir futbolcu. Eski günlerine dönerse, şöyle biraz yüzde yirmi, yüzde otuz toparlarsa bizi uçuracak bir oyuncu. yirmi üç maç bir gol dört asistlik bir performansı var. Az önce de belirtmiştik. Şu ısı şey pardon bu genel pozisyonlara göre e, performansı tabii düşmüş durumda. Yani şu an e, sıkıntılı, hele işin defans tarafında hiç yok Musa. Yani alırsan Sterling'i çok da defans yaptıramazsın. Onu belirtelim.
ha, bize, bize, bizim de neye eksiğimiz var? Defans yapacak <laughs> adama eksiğimiz var. Direkt zaten Zaha gibi takılır diyorsun. Zaha da geliyor.
Ama,
Zaha ile birlikte Zaha yabancılık çekmesin.
ama biraz toparlansın Musa. Şurayı şurada şov yapar. Şurada. Şurada şov yapar. Biraz toparlanırsa. Ha, buralara geliyor mu? Gelmiyor.
Ama burada şov yapar. Menajeri tarafından önerilmiş durumda. Hani ben sana şöyle söyleyeyim. Size Ziyech koşullarında. Ziyech için para vermedik, hatırlayın. Bonservis vermedik Ziyech için. Ziyech koşullarında sadece maaşını ödeyerek Raheem Sterling'i kiralamak ister misiniz? Veya almak. Evet Musa.
Yani ya Sterling kim istemez ki ama sıkıntılı abi yani bu, bu transferler bıçak sırtı transferleri. Yani alırsın e, işte o eskiye biz deliye döneriz ama alırsın Zaha gibi çıkar. Ya işte Zaha neden geri geliyor, başımızın belası falan deriz yani. Ya ben anlam veremiyorum. Hani işte Icardi ile gene eşdeğer tutuyor insanlar. Evet dönemin dönemde bunlar yapılıyor ama artık o dönemden çıktık gibi mi düşünüyorum. Ama gene de alırlarsa işte az önceki senin Ziyech şartlarında alırsan hayır demem ama e, Ziyech şartlarından çıkıp Zaha şartlarına geçersen ona da sonuna kadar hayır derim abi. Ziyech seni yormazdı. Tamam baktın o vibe'ı almadığında Ziyech'i oynatmayabilirdin. Senin elindeydi. Oynattın. Gene sana içine şey yaptın ama hani gene bir miktar öyle. Ama Sterling'de öyle değil abi. Kazan kazan. O ase o oynayacak, sen kazanacaksın. Tamam o, ona tamamım ama o bir türlü istemem abi.
Bu arada e, Leroy, Leroy Sané daha iyi olur diyenler var. Katılıyorum. E, bir de sol kanatta oynadı biliyor musun Musa? Leroy Sané. Yani üç ikilik maçta e, bir dakika şu, oradaki şeyine bakacağım. Reytingine bakacağım. Musa inanılmaz oynadı ve sol kanatta oynadı yani.
Abi ben de arada inanılmaz yayınlar yapıyorum ama bazen de çok saçmalıyorum yani. Ne olacak? Şimdi o adamın bir tane maçı, bir tane mükemmel oynadığı maçı vardır. Ee, şey yaparsın veya ya diyorum ya ama düşüşte abi bu adamlar niye bu adamı göndermeye çalışıyor? Senin Zaha'ya yaptığını bunlar buna yapıyorlar. Ya bu olaya böyle bakalım yani. Şimdi defolu ürün bu. Bak aslında bu açılımı da bu aslında yani. Bak doğru kelime de bu aslında. Bu adamlar hani ürün anlamında tırnak içerisinde kimseyi şey yapmak için söylemiyorum. Bu adamlar defolu adamlar. Defolu ürünler, tamam mı? Deposu var abi. Deposu ne? Oynayamıyor. Deposu ne? Taraftar istemiyor. Kulübü istemiyor. Ama al işte senin elinde vardır defolu ürün.
sekiz buçuk reytingle oynamış Musa. <clears throat> Şey maçını. Saint Pauli maçını. Leroy Sané. Sterling Zaha'dan farkı yok demiş. Musa abi saçmaladın demiyorum. Hak verdim sana <laughs> katılıyorum. <laughs> Ee, kesinlikle baş ağrıtır demiş Raheem Sterling. Yani Sterling menajeri tarafından Galatasaray'a önerilmiş durumda.
Abi, abi.
Hani Musa Yıldız çok güzel bir şey söyledi.
Bana bana İlkay daha çok başım ağrı İlkay daha çok başım ağrıtır.
Musa Yıldız çok Musa Yıldız çok güzel bir şey söyledi ilk kez. Bazen söylüyor yani güzel şeylerde. Dedi ki Zaha gibi istemem, Ziyech gibi isterim dedi. Aslında doğru yorum bu. Galatasaray'ı yormayacak bir şekilde Musa biz e, bu transferi yapabiliriz yani. Galatasaray'ı yor, yormayacak bir şekilde.
Aynen öyle. Aynen yüzde yüz katılıyorum. Yani
Ama Musa abi adamlar bizim ligi uçurur. Biraz kıpırdanırsa uçurur.
Tabii gördük. Zaha'yı Ziyech uçurdular. Bakar mısın? Bizim ligde uçuyorlar hâlâ. <chuckles> Uçuyorlar, kanatlarını göremiyorsun.
Bak Musa ben sana başka bir şey Bak hayır hayır. Zaha ve Ziyech'teki problem neydi biliyor musun? Okan Hoca Ziyech'in kadroda kalmasını istiyordu. Ama şöyle. Yani Ziyech koşmuyor, mücadele etmiyor ama ilk on bir oynamak istiyor. Okan Hoca ise Ziyech, Ziyech'in e, oyunundan, katkısından memnundu. Fakat hamle oyuncusu olarak düşünüyordu. Bak Musa. Ziyech bekleyecekti abi altmışı. altmış beşte yetmişte oyuna girecekti. Yemin ediyorum maçı kazandıracaktı. Mesela Fenerbahçe maçını düşün. Dakika altmış beş Ziyech'i oyuna alacaktı.
Bak
Ama problem şurada çıktı. Bir dakika. Problem şurada çıktı. Adam diyor ki ben ilk on bir oynarım diyor. Hem ilk on bir oynayacak kapasitesi yok. Yani fizik kapasitesi yok. Hem de ilk on bir oynamak istiyor. Ziyech ben yedek kalırım sorun etmem deseydi kalırdı takımda Musa Ziyech.
Muhakkak da işte Ziyech anlıyorum, anlıyorum ben seni yani.
Anlatabildim mi?
Sen sen böyle yaşlı seviyorsun, anlıyorum ben. Yani böyle emekli, böyle seninle birlikte manga eee, Ziyech Eyüp'ün iki arka sokağında yan komşusu abi. Arkadaşlar bak İlkay'ı bekliyor.
Sen yaşlı seviyorsun. Musa tabii Musa yirmi yaşına daha yeni girdi. Bu arada beş Mart. üç Mart mıydı?
üç Mart ne?
üç, üç Mart. Ha geride kaldı. Tamam doğum günü. Korktum ya bir anda Mart'a giriyor.
Ulan kardeşinin doğum gününü de mi bilmiyorsun ya?
<clears throat> Süleyman'ınki üç Nisan'dı değil mi?
Evet.
Okan hocamızın son maçı yarın ya tamam ya devam demiş. <clears throat>
Katılmıyorum ben.
Ya bu saatte istifa olmaz da kritik maç olduğu aşikar. Musa Bey çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir saat kırk beş dakika, elli dakika yayın yaptırdım. Sen şimdi benden ekstra ücret de istersin.
Yok ya, ben s IBAN at ben göndereyim sana.
Zaten biliyorsun bir paranı öde, tam ödemedim yani. Hepsini ödemedim.
He, onu da bir ara göndersene bana. Lazım o bana.
Peki arkadaşlar hepinize teşekkürler. Akşam yayınım gene olacak inşallah. Sağlığım biraz daha iyi inşallah yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Musa Yıldız'a ve hepinize teşekkürler. Hani biraz hararetli konuştuk. Biraz siz kızdınız. Biraz biz kızdık. Kalp kırdığımız olduysa da ben özür dilerim. Sizleri çok seviyoruz. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.